Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile videosu daha karşınızdayım. Kurgu mu gerçek mi'nin yeni bölümünü çekiyoruz. Videoyu Kadir'leri G P'den aldık. Laps diye ekrana çıktı şu anda. Kadir'e de abone olmayı unutmayın. Bu arada çok hastayım. Allah'ım vallahi hastalıktan öyle öyle video çekiyorum. Yorumlarda bir geçmiş olsunuz alırız. Şimdi bugün inanılmaz bir video var elimde arkadaşlar. Kadir dehşet bir şey hazırlamış. Oyunda çok acayip şeyler oluyor. Bütün videoyu izlemeyi unutmayın. Bu arada iki milyon olmamız da şuncacıktan ötede kaldı artık. bir nokta dokuz falan yazıyor artık. Abone yapıştırırsanız çok çok mutlu olurum. Bir de like atıp geçmiş olsun. Yani her like bir geçmiş olsun olsun bence.
Amin. Buyur.
Seni konuşturtmayı düşünmüyorum bir de.
<laughs>
Buyurun kurgum gerçek mi'nin yeni bölümüyle.
Telif mi gelmiş?
Özledim ben sesimi. Ya, telif yiyeceğim.
Sen söyle. Sesini kız, sen söyle.
Vallahi telif yiyeceğim. Arkadaşlar Kadir bazen çok böyle telif... Bu arada ne olduğunu anlamadım telif korkuma, yemin ediyorum. Dur bir dakika. Adam smoke'u alıyor. Havana tam atarken oyundan...
Tam atarken
Ben bunu efsane mi gerçek mi yapmıştım.
yapmış mı?
Aynısını yapmıştım. Böyle yukarı doğru dik, dik smoke. Dik smoke sevenler yoruma dik... Sonraki... <laughs>
<laughs>
Dik smoke sevenlerin kötü olduğunu fark ettim. Tamam bu güzelmiş. Abi git, bu şarkıda telif var, müziği açamıyorum bak. Bir tık açtım mı? Aha.
Yani bu da yine
Bunun kurgu olmadığını söyleyen Allah yakar. Vallahi Allah yakar.
kurgusu abi.
Yok abi. İnanılmaz.
Adam sayısı falan da gerek yok ona.
Yo yo. Bunlar da niye nimetle oynuyor şimdi? Tövbe tövbe. Lan çocuk aşağı düştü. Gördün mü?
<laughs>
<laughs> Görmeyenler videoyu geri sarsın. Ben sarmayacağım. Çocuk takım arkadaşı.
Tövbe.
Caner.
<laughs> Bu bana benziyor.
Bu sana benziyor. Bu bir tık sana benziyor bu arada. Bu arada arkadaşlar vlog kanalımda inanılmaz bir video var. Gerçek hayatta Among Us sevenler Unlost ve ekibiyle beraber efsane bir vlog hazırladık arkadaşlar. Açıklamalarda link var. Ekranda o da şu anda çıktı. Mehmet Burak Şentürk kanalında üç yüz bin olmak üzere. Onun da şuncacığı kaldı. beş bin mi altı bin mi ne kaldı? Ona da bir el atarsan sevinirim. Bu videodan sonra hemen ona geç. Çok iyi video oldu. Caner, bu senin yürüyüşün hakkında ne düşünüyorsun?
Bu evet evet bu bir şey taşıyorken ben.
<laughs> Dur bak, sevdiğim taktikler geliyor. Ya kurgu yapmayın artık.
Değil değil, ne kurgusu ya?
Arkadaşlar. Ya. <laughs>
<laughs> Aa!
Yani artık kurgu mu gerçek mi sormuyorum bile. Yani e, siz hepiniz benden daha zeki olduğunuzu düşündüğüm için siz hepiniz anlıyorsunuzdur zaten.
Ne kurgusu abi?
Yok abi, bu kurgu olamaz.
Ne kurgusu abi? Ne alakası var ya?
Yo yo. İmkanı yok. Çocuğun kulaklığı yok Caner, öyle düşün bir de.
Yok yok, kullanmıyor kullanmıyor biliyorum.
Selam aleyküm.
Hı?
Lan kurguların sonuna bir şey koy bari. Aha. yedi kill, sekizincisi düştü. Wow! Wow!
Güzel, güzel, güzel. Helal olsun.
Çocuk çok iyi oynadı.
Helal olsun.
Eğer siz de böyle oynuyorsanız Instagram Egoist Pati'den hemen bana yollayın. Biz de paylaşalım. Diyeyim ki herif ne kadar güzel oynamış. Storylerde hemen paylaşın, etiketleyin beni. Bak bir sürü silah var değil mi? Artık şunu TikToker'lar.
Gerçekten, gerçekten yeter ya.
O çok üzüldü. Bak şimdi kıyamış değil mi ona? Bir de takım arkadaşı da değil ha.
Aa, tüh. Hı.
Tövbe. Motherfucker. Tövbe. Ana bacı.
Yo yo, ha, mother gibi değil.
Tövbe Rabbül Alemin.
Bu fazla geniş değil mi?
Bu kurgu değil bu arada. <laughs> Evet bu arada. Bu lan bunu nasıl yapmışlar?
T D M'de yaptığımız şeye benziyor.
Aa, tablet bug'ı mı yapmışlar lan bu acaba? Oh, Allah iyi demedi işte. Tövbe tövbe.
<laughs>
Vallahi Allah iyi demedi. İşte bunları Türkçe olsa anlayacağız, güleceğiz ama gavurca olduğu için anlamıyoruz.
Evet, belki komik.
Aşkım, ev boşdur, gəlirsən?
Aşkım ev boş deri Caner. Telif yiyeceğim ben birazdan.
Oh!
Yeter artık telifli.
Oh!
Hepsi telifli. Bu arada çok güzel yapmışlar.
Ya bunu bilmeyen kaldı mı?
Yani ben gösterdim.
Yani.
Ben gösterdim. Bilmiyorsanız efsane mi gerçek mi diye eski bölümlerini de izleyin. İnanılmaz şeyler var. Aklınız ayağınız böyle ağzınız düşer. Şu varsa ve şu varsa.
Yo yo.
Ama kurgu da değil lan. otuz üç kişi var.
Kırmızı kontürlü yazı da yok.
Bruh. Look at this dude. <laughs> Wait till you see the. <laughs> No, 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 no.
<laughs> Bak şimdi. Aynı kamuflajı yapıyorum şimdi. Caner ben düşmanım. Yok sen düşman ol.
Evet, ben düşmanım.
Evet. Bana nişan al. Bak senden kaybolacağım şu anda.
<laughs> Aa, nerede? <laughs> Oha!
Buradaydı. Bak bir daha. <laughs>
<laughs>
Ölümde bir sefer güvende.
Ya polis arabası desenim yok ya.
Birisine haddinden fazla güvenirsen onun eline silah vermiş olursun.
Keşke olsa benim de abi. Ben vallahi bu videoda telif yiyeceğim ha. Güzel kurgu.
Sırtından vurur.
Türk kardeşlerim yapmış.
Yani belki oyun sonuna beklemişlerdir.
Emeğinize sağlık. Tabi tabi.
Öyle de. <laughs>
Sizin de takım arkadaşınız böyleyse yorumlara onun adını yazsanıza. Bizim Ahmet var. Aynı böyle düşsün istiyorum de yazsanıza yorumlara. Ah geliyor, buyurun.
Aa, geldi.
Hayırlı olsun efendim, kurgumuz geldi.
Geldi. Hayırlı olsun. Kurgu, kurgu, kurgu.
Bunun aynısını ben yapmıştım bu arada. TikTok izlemede. Yok, oha, bunu yapmamıştım.
Bunu yapamamıştık, denemiştik.
Evet. Kurgu değil lan. dört kilo var yukarıda.
Ama emojiler hiç güven vermedi bana.
Vallahi kurgu. Bence kurgu değil ha. Bak bu benim yaptığım taktik.
Soldan killer geliyor bir de bak.
Evet evet. Bu taktiği ben de çok yapıyorum. Efsane taktik, haberiniz olsun. Çıkra silahı. Çıkra silahı çıkra. Hadi çek vur. Oğlum.
Ne vurdu ya?
Ya en keyifli yeri yok ya. Aha bak demin şov yapan çocuk.
Hakikaten. Demek ki çocuk evet.
Ne yaptı oğlum öyle bir? Öldü öldü çocuk.
<laughs> Öldü, sakin ol.
Çocuk fişenk. Çocuk fişenk bu arada.
Vallahi helal olsun.
İki mermim var canım. Bu şarkı çok tanıdık ama
Yani.
bir tek bir kısalım, ne olur ne olmaz. Siz çocuğu eziyordunuz demek. Bizim kocaman kıyafetlerimiz var.
Hmm.
Pisler. Oğlum bir devamlılığı olsun he.
Ya Allah aşkına ya.
Hiçbir anlam çıkmıyor. Aha gerçek oyun, kurgu değil.
Adamın
No, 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 no.
Oğlum yan koltuğa geçip taras. Aa!
ne oldu?
Görünmezlik yapmışlar. Ne kadar ayıp. Hiç benim yapmadığım, tasvip etmediğim.
E biz bunu da yaptık.
Bunu da. E bu benim videolarımın genel hali gibi bu arada.
Vallahi. Helal olsun.
Oo!
Helal olsun.
El hareketi çıkarsa çok üzülürüm.
<laughs> Ne oldu?
Büyük kıyafetleri değişti.
Ya abi.
Ama emek.
Fark etmedim bile.
Hadi buna da konuş.
Yo yo. Buna laf söyleme.
Burada da keko oturuşu yapasım geldi, yemin ediyorum. altı x abim değiştirdi silahını ama yani.
Temiz oldu.
Hadi lan.
Yani. Yani.
Uy, çok iyiydi. Ama türkü vurdun namussuz.
İki vurdum. Yazıklar olsun.
Terbiyesiz ama çok güzel vurdu. <laughs> Aha, Tips and Tactics. Ya çok kurgu ya.
Hayır abi ne ala? Sen sürekli böyle
E yandaki çocuk ne oldu?
o aşağı atlamış.
O utandı herhalde. O aşağı mı atladı?
O aşağı atlamış.
Bunun kulaklık yok.
Yok kullanmıyor. Kullan. Ha.
Ha yan at, hani atlamışlar canım.
<laughs> Biri atlamış.
Kurgu değil gibi. Oo!
Oo.
Bak sprey atarken korkmayın. Rakibin size sıkarsa diye, sıkıyor diye, canınız azalıyor diye korkmayın. Unutmayın ki siz de onu vuruyorsunuz o anda.
No, no, no.
Ya nimetle şaka olmaz. İnşallah ölürsün. Yazık değil mi çocuğa? Çocuk belki yeni başladı. Çocuğun belki telefonu kasıyor. Bir de tamam. Yazıklar olsun sana.
Yazıklar olsun.
Belki kötü bir telefonu var. Telefonu kasıyor. Hiç mi utanmadın ya? Ayıplayın arkadaşlar.
Ne?
What?
Ne?
Ne? Gördünüz mü?
O ne öyle?
Benim anlaşıldı. Perdijital hesabım bitecek. Bu geldiğinde para bayalanacak buna, belli oldu.
<laughs> Belli. Belli.
Bu desen ne oğlum?
Bu desen de çok güzel.
Ya bu gavur Çin, Japon, Kore hesapları, oyunları ne kadar güzel. Bizde niye yok böyleleri ya?
Bize de getirin. Tavşan vardı bir tane, hatırlıyor musun?
Matbaa gibi yüz yıl sonra geliyor anasını satayım bize. Biraz hızlandırın şunları ya.
<laughs>
Oğlum çok güzel değil miydi ama?
Yine, yine aynı çocuk.
Ben bayıldım. dört J B P G. Yok Y P P.
dört P P.
Aga.
Çocuğa
Oha. Bağcılardan vur senin kardeşim.
Çocuk hile galiba. Bak uçağı kaçırmış. Demiştim size, başlıkta gördünüz. Bak herkes ne güzel iniyor, bu çocuk uçağı kaçırıyor. Ya bak bu bizim Tugay'a benziyor. Tugay da İstanbul'a gelirken Adana'ya giderken sürekli uçak kaçırıyordu. Dört kere havalimanına gittim onun yüzünden.
Ne oldu ya?
Bu da uçağı kaçıran arkadaşı. Ben al almaya gidiyorum havadan.
<laughs>
Tugay'ı almaya girişim gibi bu benim aynısı. Da bence bu kardeşim değil, kardeşim değil mi? Günahkar, hileci.
Günahkar, evet belli.
Hadi lan. Niye hep böyle güzel vuruşları Türklerin üzerine yapıyorlar?
Evet, hep Türklere denk geliyor. Anladım abi.
Büyücü.
Buraya araba nasıl sokmuşlar?
O kapıdan giriyor da büyücü abi.
Abi biliyorum. Abi büyücü zaten belli.
Güzel büyücülük yapmışlar bu arada.
Evet evet. Emek var.
E orada da bir şey olsaydı keşke.
Emek, emek var.
Ulan çok güzel olmuş ha. Ya abi bunlar saçma geliyor bana ya. Yine Türk'ü vurdular. Nedim'i vurdular ya.
<laughs>
Kardeşim iyice sinirlerim bozuldu ha.
Aa Ruski. Hı?
Oha bu nasıl oldu? Telif yiyeceğim. What the fuck? Evet. Fearless. Böyle yapasım geliyor bu şarkıyı dinleyince mecburen. Bir de ona bin gel de bana binme kardeşim.
Tekrar bin. Ee, binme binme.
Ona çok iyi. Oğlum az kalsın ağzıma. <laughs> Nasıl yaptı lan onu?
Hı.
Oha.
Oha.
Ya kurgu ama çok iyi.
Ama güzel taktik.
Çok temiz yapmış.
Güzel taktik.
Oğlum nasıl yaptı onu? Çok iyiymiş. Bence montaj o.
Ne?
Montaj o bence. Başka bir açıklaması yok. O montaj.
Öyle bir hile olmamalı.
Yani bence kurgu.
Yok be abi.
Ya kurgu videonun arasında ne alakası var bunun şimdi?
Hayır.
Bunun kurguyla ne alakası? Video bitti ama sana çok güzel bir haberim var. Tam şurada duran videoya tıklayarak yeni vlog kanalımdaki efsane gerçek hayat Among Us videomu izleyebilirsiniz. Alnos'la beraber inanılmaz bir video yaptık. Girip hemen oradan tıklayıp oradan da kaçabilirsiniz. İzlediğin için teşekkür ederim. Kendine çok iyi davran. Seviliyorsun. Bay bay. Ay sana kurban olurum.